Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. İnternetten para kazanma ve Etsy'de satış yapma video serisinin devam videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda dijital ürünlerden bahsetmiştik. Bu videoda da bir önceki videoda gösterdiğim bazı ürün örneklerinin nasıl üretilebileceğinden ve nasıl yayınlanabileceğinden bahsedeceğim. Eğer ilk defa kanalımı seyrediyorsanız ve internetten para kazanma ve Etsy'de satış yapma hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız daha önceki videolarımda izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoyu da beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda gösterdiğim örnek bir ürünü tekrar açacağım şimdi. Bu ürün dijital bir ürün ve bahsettiğim gibi tekrar üstünden geçmek gerekirse dijital ürünler elektronik ortamda üretilip elektronik olarak satılmaktadır. Daha önce belirttiğim gibi bu ürünler hem dijital ortamda hem de fiziksel dünyada çeşitli ürünlere dönüştürülerek hem kullanılmakta hem de satışa sunulmaktadır. Bu örnekte Japanese Wall Art dediğimiz Japonya'ya ait çeşitli grafik tasarımlarının birleştirilerek dijital bir dosya haline getirildiğini ve satışa sunulduğunu görüyoruz. Bu dosyayı satın alan müşteriler bu tasarımları baskı alarak istedikleri boyutta tablo haline getiriyorlar arkadaşlar. Ve bu tasarımları ofislerine, evlerine süs olarak kullanıyorlar. Aynı zamanda ticari olarak bunların baskısını yapıp satışını yapan insanlar da mevcut. Resimlerde gördüğünüz gibi dosyayı satın alan kişiler çeşitli şekillerde çıktılar alıp duvara asmışlar. Şimdi ben de size bu tasarım dosyalarını nasıl oluşturabileceğinizi yapay zeka araçlarını kullanarak göstereceğim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Burada grafik dosyalarının çeşitli ebatları var, boyutları var. Biz buna ratio diyoruz. Sayfa ratiosu. Bu da şu anlama geliyor. Siz bu dosyayı çıktı aldığınız zaman bu dosyanın sağdan soldan kesilmesini istemiyorsanız bu ratioya uygun bir şekilde üretimini sağlamak durumundasınız. Burada bu ürünü satan kişinin de belirttiği gibi bu dosyalar A5, A4, A3, A2, A1 şeklinde sayfa çeşitlerine uygun şekilde boyutlandırılmış. 50 x 70 santim boyutunda da baskı yapılabileceğini söylüyor. Daha iyi anlayabilmeniz için burada ufak bir örnek açtım size. Gördüğünüz gibi burada çeşitli ratio örnekleri var. 1'e 1, 4'e 3, 1.91'e 1, 16'ya 9, 3'e 2 şeklinde çeşitli ratio oranları var. Şimdi resmi üretirken biz de Recraft aracını kullandığımızda orada bize hangi ratioda çalışmak istediğimizi soracak. Biz de ona göre tercihimizi yaparak resmimizi direkt o şekilde üreteceğiz ve bu baskıya alındığında sağdan soldan kesilme yaşamamış olacak ve tasarımımızda herhangi bir bozukluk olmayacak. Şimdi Recraft aracını açtığımızda boş bir yere tıkladığımda burada siz de görebilirsiniz çeşitli ratio oranları var.
Ama demin gördüğümüz 5.7 5x7 ratio oranını burada bulamıyoruz. Dolayısıyla ben de ChatGPT'ye bununla alakalı sordum ve bana en yakın ratio oranını vermesini söyledim. Siz de bu promptu kopyalayarak daha sonra ihtiyacınız olduğunda farklı bir ratio oranı bulmanız gerektiğinde bu promptu da tabii ki de kullanabilirsiniz. Şu anda 5.7'ye en yakın şekilde bir ratio oranına ihtiyacımız olduğu için bana onu vermesini söyledim ve elimizde hangi ratio seçeneklerinin olduğunu söyledim. Bu listede Recraft aracında bulunan ratio oranları var. Onların hepsini verdim ve matematiksel olarak en az kayıp yaşayacağımız şekilde hesaplamasını istedim. Burada 14'e 10 ratio oranının en yakın sonuç vereceğini söyledi. Dolayısıyla biz Recraft aracının içinde tasarımımızın çalışmasını yaparken burada 10-14 şeklinde seçim yaparsak çok ufak bir kesim yaşayacak ve tasarımda çok büyük bir problem olmadan baskıya uygun hale gelmiş olacak. Evet, şimdi ChatGPT'ye dönebiliriz ve tasarımımızı oluşturmak için çeşitli promptları oradan alabiliriz. Ben şimdi Japanese tasarımlarla alakalı bir prompt oluşturdum. Şimdi o promptu da sizinle paylaşacağım. Bu prompt aracılığıyla 50 adet prompt vermesini isteyeceğiz resim üretimi için. Bunu açıklama kısmına da yazarım arkadaşlar. Oradan da alıp kullanabilirsiniz. Ya da videoyu durdurup şu anda kaydedebilirsiniz. Şimdi 50 tane bize Japanese Style Wall Art için prompt verecek ve biz de bu promptları Recraft yapay zeka resim üretim aracına kopyalayarak resmimizi üreteceğiz. Birincisiyle başlayalım. Hemen boş alana tıklıyorum. 10-14 ratio seçili olduğundan emin oluyorum. Bir image seçiyorum ve buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk tasarımımız hazırlandı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde kopyalamaya devam edeyim. 3-4 taneyi aynı anda da yapabilirsiniz. Rationun doğru seçili olduğundan emin olun. Burada farklı temalarda da veriyor. Biraz onlardan da eklemek istiyorum.
Toplamda 6 tane yapacağım arkadaşlar. Daha sonra inceleyelim bakalım nasıl sonuçlar aldık. Evet, son olarak 6.'yı da yapıştırıyorum. Evet. Sırayla bakalım arkadaşlar. Evet, tasarım güzel görünüyor. Şunu silebilirsiniz ya da rahatsız oluyorsanız bu tasarımı komple kullanmayabilirsiniz. Çünkü burada yazan yazı doğru olmayabilir arkadaşlar. Genelde yazılarda hata yapabiliyor yapay zekalar. Dolayısıyla ben de Japonca bilmediğim için onu teyit etme şansım yok. İsterseniz orayı silebilirsiniz veyahut da o tasarımı hiç kullanmayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tasarımlar bu şekilde. Gayet güzel. Da yakından bakın. Bir hata olmadığından emin olun. Çünkü baskıya alındığında ve büyük formatta basıldığında burada göremediğiniz hatalar belki daha fazla göze çarpabilir. Dolayısıyla yakına girerek hata olmadığından emin olun. Özellikle elde, ayakta ve yüzlerde ve yazılarda dediğim gibi hata olmamasına özen gösterin. Burada da farklı yazılar var. Dediğim gibi bunu teyit etme şansımız yok. Dolayısıyla yanlış bir şey yazıyor olabilir ya da anlamsız bir ifade olabilir. O yüzden silebilirsiniz. Komple bu tasarımı kullanmayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, baskıya hazır bir şekilde wall art üretimini bu şekilde yapabilirsiniz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu paketi hazırlarken çeşitli temalarla görsel bütünlük yakalarsanız satış açısından sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Burada görsellere baktığınızda belli bir bütüne sahip olduğunu görüyorsunuz. Farklı temalarda değil de sanki tüm görseller aynı temayla hazırlanmış ve birlikte yan yana durduğunda belli bir görsel temasına hitap ettiğini zaten anlayabiliyorsunuz. Burada bizim yaptığımız örnekte tabi farklı temalar var. Dolayısıyla görsel bir uyumsuzluk söz konusu. Tabi bu şekilde karışık paket satanlar da var. O da çok sorun değil. Ama siz bunu görsel bir şekilde gruplandırırsanız, temaları ayırırsanız tabii ki de görsel olarak insanlara daha hoş gelecektir. Bu dosyaları da kaydetmek için yine Export as PNG tuşuna basarsanız dosyanızı bilgisayarınıza kaydedeceksiniz. PNG formatında kaydetmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde yaptığınızda kalitesi daha yüksek olacaktır.
Evet, dosyaları indirdikten sonra burada masa üstünde görüntüleyebiliyoruz. Şimdi daha önce de yaptığımız gibi bir görsel kalite arttırma çalışması yapalım. Yine yapay zeka araçlarını kullanarak bunu yapacağız. Burada iki tane benim önerim var. Daha önce upscale.media sitesini size önermiştim. Bazı arkadaşlar mesaj attı ve farklı ücretsiz bir seçenek var mı diye sordular. Bu sitede kredi bittikten sonra kullanabilmeleri için ben de farklı bir alternatif olarak iloveimage.com'un Upscale Image sitesini önerdim. Şimdi bir tane bundan örnek olarak yapalım. Şimdi bu resmi açıyorum. Bu işlem sayesinde görselimiz çok daha kaliteli bir hale gelecek. Yapay zeka görsel arttırma, kalite arttırma seçeneğiyle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi sağ sol kaydırarak aradaki farkı anlayabiliyoruz. Sol taraf eski hali, sağ tarafta yeni hali. Benim ekranımda şu anda bir fark gerçekten de görünüyor. Sizin ekranınıza yansıyor mu bilmiyorum. Ancak siz zaten çalışmanızı yaptığınızda denersiniz ve farkı da görmüş olursunuz. Burada 4x seçeneği de var. Ben 2x olarak devam ediyorum. Download dediğimde yeni halini, kalitesi yükseltilmiş halini indirmemi sağlıyor. Evet arkadaşlar, iki resmi de indirdim. Daha iyi anlayabilmeniz için resmin aynı bölgesini açtım. Kalite farkı bariz bir şekilde belli oluyor. Soldaki eski resmimiz, sağdaki de yapay zeka ile işleme aldıktan sonraki hali, kalitesi çok daha artmış durumda. Bu da baskı için tabii ki de istediğimiz bir durum. Şimdi dosyaları kapattıktan sonra görüyorsunuz burada her dosyanın ürettiğimiz prompt ile alakalı isimleri bulunuyor. Biz bunları yaptığımız dosya içerisinde bulunmasını istemiyoruz. Dolayısıyla buradaki dosyaların hepsinin adını değiştirin arkadaşlar. Ne yaptığınız çok önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5 gibi de gidebilirsiniz. A, B, C, D şeklinde de gidebilirsiniz. Veya mağaza adınızı da yazabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu dosyaların adını değiştirdikten sonra dosyaların hepsini seçili hale getirin arkadaşlar. Dosyaların hepsini seçili hale getirdikten sonra burada WinRAR programıyla arşive ekle yapacağız. Arşive ekle dedikten sonra da buradan çıkan zip seçeneğini seçiyoruz. RAR seçeneğini seçmiyoruz. Çünkü herkesin bilgisayarında WinRAR programı olmayabiliyor. Zip formatı WinRAR programı olmasa da çalışabildiği için zip formatını seçiyoruz arkadaşlar. OK'ye bastıktan sonra da Bu dosyayı ziplemiş oluyoruz. Yine burada desktop zip halinde tek bir dosya haline gelmiş oldu. Yine bu desktop zip'in de adını mağaza adınızı yapabilirsiniz ya da ürününüzün adını yapabilirsiniz. Şöyle Japanese Wall Art kaç adet varsa 50 diyelim. Bu şekilde dosyamızı adlandırabilirsiniz. Evet, dosyamızı tek bir paket haline getirdik ve resimleri bu dosyanın içine yüklemiş olduk arkadaşlar. Şimdi dijital ürünümüzü yayınladığımızda bu dosyayı müşteriye otomatik olarak nasıl gönderebiliriz? Bunu sağlayacağız. Tabii ki de bu video uzun olduğu için bu videoyu burada bitireceğim ve bir sonraki videoda hem ürünümüzü nasıl yükleyeceğimizi, nasıl yayınlayacağımızı hem de bu dosyayı otomatik olarak nasıl müşterimize göndereceğimizi size adım adım anlatacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Önerileriniz, eleştirileriniz için de yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.